Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde AÖF kitap inceleme ödevinden bahsedeceğim. Bir tane daha video çekmiştim arkadaşlar, anlatmıştım. Bir bölümde daha kitap inceleme ödevi nasıl olabilir? Açık Öğretim Fakültesinde nasıl uygulanabilir? Taslak nasıl oluşturulabilir? Bunlar hakkında bilgi vermiştim arkadaşlar genel anlamda. Bu AÖF kitap inceleme ödevi henüz uygulamada değil, benim önermiş olduğum bir şey, çalışma arkadaşlar bu. Yani uygulamaya konulursa nasıl yapılabilir? De bir önceki bölümde anlatmıştım. Şimdi bir örnek üzerinden açıklamaya çalışacağım. Bu kitap inceleme ödevi genelde örgünlerde lisans ve yüksek lisans öğrencilerine şey olarak verilebiliyor arkadaşlar. Ödev ve proje olarak verilebiliyor. Bunu şeylerde, örgün üniversitelerde bunun uygulaması var. Açık öğretimde de yapılabilir yani. Bunun bir önceki bölümde dediğim gibi videosunu çekmiştim ben. Oradan da inceleyebilirsiniz nasıl yapılabileceğine dair. Yani bu bahar döneminde bu AÖF proje ödevi olan derslerin, bölümlerin programlarına etkili iletişim teknikleri yerine, o dersin yerine getirilebilir. Şimdi bu bölümde dediğim gibi örnek bir çalışma üzerinden inceleyelim arkadaşlar. Ekranda bir kitap var. Münci Kapani'nin İnsan Haklarının Uluslararası Boyutları. Ben bunu çalışmıştım arkadaşlar yüksek lisans zamanında bir değerlendirme olarak, kitap değerlendirme olarak, yani kitap inceleme olarak. Bunu inceleyelim kısa kısa arkadaşlar. Bir göz atalım bakalım nasıl yapılmış. Öncelikle kitap inceleme ödevinde şey yapıyoruz arkadaşlar. Kitabın bilgilerine yer veriyoruz. Bu bağlamda nelere yer verilebilir? Bir önceki bölümde de bahsetmiştim. Kitabın adı. Kitabın adı neydi? İnsan Haklarının Uluslararası Boyutları. Türü araştırma kitabı arkadaşlar. Bu dili Türkçe. Türkçe yazılmış. Yazarı Profesör Doktor Münci Kapani. Yayın evi Bilgi Yayın Evi Ankara. Basım yılı 4. basım Nisan 2011. Yani basım sayısını da burada belirtmek uygun olacaktır arkadaşlar. Basım yılı başlığı altında. Kaçıncı basımı kitabı inceliyorsak eğer. Daha sonra ISBN numarasını da yazabiliriz arkadaşlar. Sayfa sayısını yazabiliriz. Cilt tipi nedir? Karton kapak mı, sert kapak mı bunu yazabiliriz. Kağıt cinsini yazabiliriz. Üçüncü hamur kağıttan yapılmış. Boyutlarını yazabiliriz ve fiyatını yazabiliriz arkadaşlar. Burada dediğim gibi kitap hakkında genel bilgiler veriyoruz. Bunu biz ana başlığı olarak düşünebiliriz çalışmanın. Hemen bir hatırlatma yapayım burada. Aynı AÖF proje ödevi uygulamasındaki gibi örgünlerde genelde 2000 kelime sınırı vardır ama bizde 1200 kelimeyi aşmamak gerekiyor. Eğer ödev proje sistemi üzerinden bir çalışma yapacaksak, yükleyeceksek orada bir şey var zaten, sınırımız var. Yani çalışmanın tamamı 1200 kelimeyi aşmazsa yani iyi olur sisteme yükleme açısından.
Böyle bir şey kural getirilebilir buna. Dediğimiz gibi ana başlıkta kitap hakkında genel bilgiler verdik. Başlık kısmında. Şimdi yazar hakkında bir biyografi kısaca bahsedilebilir fakat bu şart değil arkadaşlar. Ben bahsetmiştim. Kısa bir özgeçmişini yazarız. Hangi kitapları yayınlamış onları yazabiliriz. Başlığın hemen ardından. Daha sonra bir giriş kısmı. Kitapta bir özlü söz vardı arkadaşlar. Ben onunla başladım giriş kısmına. Giriş kısmında kitabın özeti biçimde genel bilgilerin yer verildiği bir kısımdır arkadaşlar. Giriş kısmı dediğim gibi kitabın özeti biçimde yazılabilir arkadaşlar. Etkili bir giriş yazmak gerekiyor burada tabii. Daha sonra kitabın bölümlerine değinmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada kitabın artıları, eksileri nelerdir? Okuduktan sonra tabii kitabı bir yorumlamak gerekiyor arkadaşlar. Ana metin oluyor bu arkadaşlar dediğimiz kısım, giriş kısmının hemen ardından. Ortalama 3 başlık altında ana metni, yani kitabı detaylandırabiliriz arkadaşlar. Artıları, eksileri yönden. Birinci bölümü buradan kaleme almışız. Daha sonra ikinci bölümü değerlendirmişim ben. Bu tabii kısa kısa geçiyorum ben ama bunlar biraz daha uzun uygulamada. Yani bin kelimeye falan, 1000 kelimenin altında olmaması gerekiyor. Etkili bir çalışma olması için bizim kitap inceleme ödevimiz arkadaşlar. Çok kısa bir yazı da olması yani. Daha sonra kitabın eklerinden bahsetmişim. Son ekler. Yani dediğim gibi ortalama 3 başlık altında ana metni detaylandıracağız. Daha sonra kitabın güçlü ve zayıf yanlarının irdelendiği yerdir bizim ana metnimiz. Yani detaylandırdığımız yer. Daha sonra sonuç kısmı kitap hakkındaki genel düşüncelerimizin yansıtıldığı bir şey. Sonuç kısmı yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani kitap inceleme ödevi bu şekilde arkadaşlar. AÖF ödev proje uygulamasından farklı olarak yani şey değil. Yani size bir konu verilip de şöyle olmuyor. Akademik kaynak araştırmanız gerekmiyor arkadaşlar. Şey yapılması gerekiyor. Bir kitabı okuyorsunuz, o kitabın artılarını, eksilerini değerlendiriyorsunuz. Kendi fikirlerinizi aktarıyorsunuz ve kitabın şeylerine, bilgilerine de yer veriyorsunuz tabii ki giriş başlık kısmında anlattığımız gibi. Kitap nedir, ne değildir. Bu şekilde bir değerlendirme şeyi arkadaşlar bu uygulaması. Yani proje ödevinden çok daha şey yani uygulanabilir bir sistem. Bu kitap inceleme ödevi hakkında örnek çalışmalara göz atmak isterseniz arkadaşlar Akademia profilimde altta linki var zaten bayar.akademia.edu/Erkan Tosun profilimde arkadaşlar. Yaklaşık 10-15 tane falan yüksek lisans döneminde çalışmış olduğum şey var arkadaşlar. Kitap değerlendirme yazıları var arkadaşlar. Kitap inceleme yazıları yani. Onlara göz atabilirsiniz arkadaşlar. Oralarda çok fazla örnek var. Bir de bu uygulamanın nasıl olacağına dair bir yazı da paylaşmıştım Akademia profilimde. Onu da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdilik bahsedeceklerim bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.